Daha çok video paylaşımlar için Ahlat Armutlucuma YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Bakar mısın ya? Şunun güzelliğine bakar mısın?
Doğal meyve alanı olmuş burası.
Çok var. Bu istikamette çok var. Tepeye kadar.
Evet İsmail. Kardeş.
Şimdi burada röportaj yapabiliriz.
Bu çok. Evet.
Şimdi bunu Mart ayında aşıladım ben. Armut bu. Çay armudu aşıladım bunu. Bu eskiden bizim buralar tarım arazisiydi. Yaklaşık 100'e yakın kalem aşıladık. Ya arkadaşlar bu bölgede. Bakın bu 2-3 aylık bir aşı. Seneye nasip olursa bu meyve verecek.
İnşallah.
Bunun gibi bölgede çok. Şunu da nasip olursa seneye aşılayacağım. Bunu da armut düşünüyorum yani. Bunu armut aşılayacağım nasip olursa.
Güzel. Aslında acı olarak büyütelim onu ya İsmail.
Bu bölgede böyle çok aşımız var.
Elma.
Bu elma, elma ileride çok aşılarımız var.
Elma.
Bu da kalem yetmedi. Mecburiyetten bıraktık bazılarını.
Evet. Şuralarda çakal eriği de vardır.
Tabii var.
Değil mi? Çakal eriği.
Var, ileride var. Sakın.
Doğal elma.
Evet.
Doğal erik. Kırmızı sarı erik değil mi?
Evet.
Baksana bu da elma değil mi? Tabii bu da elma.
Tabii. O aşılanmış elma.
Elma. Elmayı şöyle alalım zaten İsmail. Bak şimdi. Elma. Elma. Elmalar zaten görünmeye başlamış.
O çakal eriği.
Çakal eriği bu değil mi?
Evet, o çakal eriği.
Şu.
Hangisi?
Şu.
Hayır.
Bu çakal eriği. Bu küçük siyah değil mi bu İsmail? Siyah.
Yeşil.
Siyah değil mi bu?
Yeşil mi siyah?
Siyah.
Siyah bu ya.
Siyah.
Siyah.
Ama çakal eriği.
Çakal eriği.
Yer kuvvetli olduğundan biraz coşmuş.
Bir de yerde oluyor ya şey, yeşil yeşil.
He, o şey.
Şimdi
Mavi mavi koyu şey mor.
bu da kuşburnu İsmail. Ya burada şey var ya. Burada o.
Bu armut, bu da benim aşım. Aynı zamanda
Bu da armut.
evet armut.
Burada şey çok ya. Çok.
O şey, ahlat o ahlat.
Ahlat. Ahlat işte ahlat. Armutun küçüğü. Burada hakikaten aşı belli zaten.
Bu da aşımız bizim. Bu da Mart'ta aşıladım ben bunu.
Evet.
Şuraya doğru daha birkaç tane var.
O zaman aşılar görünüyor. Burada çok şey var ya. Doğal meyve var. Burada çok çeşit var.
Yol güzergahında kalan meyveleri aşılamaya çalışıyoruz.
Evet, aşılanmış bayağı baksana.
Evet, bu da benim aşımdı. Bu armut, öbürküsü elma.
Evet.
Aşılar hep tutmuş ya maşallah.
Abi aşıladığımız şey Allah'ın izniyle tutuyor. Bir tek insanları aşılayamıyoruz. Ne hikmetse.
Ah. Orada haklısın kardeş.
Bu elma şeyli bu, yumruk gibi.
Oh.
Tatlı elma.
Onları seneye verimini alırız herhalde değil mi İsmail?
Efendim?
Seneye verim alırız bunlardan.
Tabii seneye elma yersin bunu.
Kesinlikle.
Kesinlikle seneye.
Seneye verim alırız.
İkinci yılda veriyor.
Evet, seneye bunlardan verim alırız diye düşünüyoruz.
Gel daha var bak, burada da var.
Bir aksilik olmazsa şayet.
Evet. Baksana kestane de var. Yani çok doğal ağaçlar var. Diyorsun İsmail. Şuna baksana ya, meşe ağacının. Yani İsmail hava patlayacak İsmail.
Bunu da Mart'ta aşıladım. Bu Mart 3 ay önce falan aşıladım.
Evet, bu da güzel.
Bu da armut, çay armudu. Bu erken oluyor. Bir de elma var.
Elma, o da ekşi, o güzel.
Sinop elması, ekşi. Evet.
Güzel, aç.
Buralara
Ağacına bak İsmail ya maşallah ya.
acı arada bir doğalı kalsın diyoruz yani hepsini.
Ya doğal kalsın ya. O elma, karşıdaki elma da çok büyük ya. Maşallah.
Evet.
Ya burada yazın müthiş konservelik şey çıkar ya burada, kompostuluk, doğal kompostu İsmail.
Canım olmaz olur mu?
Aho müthiş ya. Şuna bak. O kestane de çok iyi burada İsmail.
Var. Kestane çok güzel.
Kestane de çok iyi abi. Ormanı korumak güzel İsmail. Sahiplemek, bak bak. Bu da doğal meyve.
Şimdi burada da çok aşı yaptık. Hatta buradan büyübeti asbel'de o şekilde görebilirsin.
Evet, hasbeyler net göründü. Cami, yeni cami, yeni mahalle camisi. Yeni cami maşallah güzel bir şekilde göründü. Daha çok video ve paylaşımlar için Hayat Armutlucuma YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.